Yay ve yükselen yay için 19'dan 25'e Mayıs haftası. Geçtiğimiz hafta 12. evinde gerçekleşen Akrep dolunayı seni görünmeyenle yüzleştirdi. Belki bir iç hesaplaşma, bir bırakış ya da sadece içinden yükselen o derin sezgi. Bu hafta artık dışarıya yöneliyorsun. Güneş 21 Mayıs'ta senin 7. evine geçiyor. Artık ilişkiler, ortaklıklar, hayatını paylaştığın kişilerle ilgili netleşme zamanı. Karşılıklı dengeler, aynalıklar, ben ne veriyorum, ne alıyorum sorusu öne çıkabilir. Haftaya ay 3 evinde başlıyorsun. Düşüncelerini toparlama, yakın çevreyle iletişimini düzenleme ihtiyacı doğabilir. Sonra ay 4. eve geçiyor. Ev, aile, iç huzur konusu seni içine çekebilir. Mars 9. evinde ve uzaklara gitme, yeni şeyler öğrenme, sınırlarını aşma isteğin yoğun ama acelecilik sorun yaratabilir. Ne derler? Her at sıçrayamaz her uçurumu. Plan yapmadan koşma. Hafta sonunda ay 6. evine geçiyor ve aynı gün Satürn 5. evine yerleşiyor. Bu dönem aşkı, yaratıcılığı, çocuklarla ilgili konuları daha ciddi bir zemine taşıyabilir. Artık beni eğlendiriyor mu değil, bu ilişkiye gerçekten ne katıyorum sorusu belirleyici olacak. Aynı şey hayal ettiğim projeler için de geçerli. Emek olmadan sonuç yok. Haftanın mesajı büyümek sadece daha fazlasını istemek değil, daha derin düşünmeyi öğrenmektir.